Selam dostlar, ben Taha ve bugün Bendy ve Mürekkep Makinesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi videoya geçelim. Bölüm iki. Eski şarkılar.
Ne oldu böyle?
Ben de bilmiyorum ki kanki, aniden sanmaları görüp bayıldın yani. Şuradan beyaltımı... Oo, ama ben bu arada evet, Pentagram'ın içindeyiz.
Pekala. Sanırım yapılacak tek bir şey var. O da devam etmek. Acaba bir çıkış yolu bulabilecek miyim?
Şurada oturup beklesem ne olur acaba? Yani kardeş. Niye iler ilerlememiz gerekiyor ki? Şu kapıyı da kapatamıyoruz. What the... Ben mi kırdım onları, kendinden mi düştü acaba bunlar? O bizi özgür kılacak. Kim bu? Ben de mi? Pek sanmıyorum dostum. Bunları da atalım.
Bu yer ne ara bu kadar büyüdü be?
Bendy. Buddy.
Gölgelerin arasından çıkarak bana tatlı dualar ediyor.
Hmm. Semi Lovers.
Karanlıkta parlayan mürekkep gibi bir suret. Seni görüyorum Mesih'im.
Ney?
Dua ediyorum ki sesimi duyasın. O eski ilahileri, evet, hala söylüyorum. Çünkü beni kurtarmaya geldiğini biliyorum. Ve en sonunda o sevgi dolu kollarınla bana uzun uzun sarılacaksın. Ama sevgi fedakarlık ister. Hep beraber amin diyelim. Hep beraber amin diyelim dedim.
Kim dedi lan onu sonda? Kayıt bittikten sonra ve what the fuck, ne oluyor oğlum? Biz nasıl bir yere düştük acaba? Buradaki bunlar ne acaba? Bendy? What's up buddy? Haha, ezik, bana görmek bir hataydı. Ya yine böyle bir şeyin içine girdik. Bu
Kuzu kuzu seni bekler uyku.
Merhaba. Ba- bakar mısınız? Yardım eder misiniz?
Yasla başını, geldi yatma zamanı.
Hey! Hey!
Bir bakmışsın, uyanıksın.
ne?
Nereye kayboldu şimdi bu?
Ölmüşsün.
What the fuck? Ben de hepsinin suçundan tutuşu. Üf, şunları ben bir çökebilir miyim hocam? Zıpla şunu da çök. Çat çat. Oğlum ne olur? What the? Git lan. Mesela kamerayı çevirince mi geri geliyor bakayım? Evet. Lanet olsun. He?
Bu kapıya bir şekilde bir güç sağlamam lazım.
Onu geç de şunu.
Yakınlarda birkaç düğme olsa gerek. Belki böylelikle açabilirim.
Oh, what the hell?
Şunu yıkabiliyor muyuz ya? Şurada galiba bir tane düğme vardı. Aynen. Abi sen arkadaki acaba o kutuda mı şey lan? But kırılmıyor bu. Bunlar kırılmıyor lanet. Yürüyemiyorum. Kendimi kirlenmiş hissediyorum şu mürekkebin içine girince ya. Sen de mi gireyim? Boom. Fuck. Yine geldi. Bir tanesi burada. Bir tane daha vardı lan sanki burada bir yerde. Ha tamam. O da bu. Okay, let's go. Bir saniye. Bendy ile tren macerası. Çuf çuf. Ve şuna kan kanaat getirdim arkadaşlar. Poppy Playtime Bendy'den çalmış. Siz ne düşünürsünüz bilmem ama bence yani öyle. Her şeyle Bendy'nin bence aynısı olmuş oyun. Şuradan şunun üzerine çıkamıyormuşum ya. Keşke çıkabilseydim. Çok komik olurdu. Şu Bendy'yi gördükçe korkuyorum. Let's go. Açıl kapı. Açıl susam açıl. O ses neydi acaba hocam?
Burası gerçekten çok karanlık.
Karanlık değil de korkutucu.
Joey tutturdu, şu mürekkep makinesini tepemize kurdu.
Hmm.
Sonra da sızdırmaya başladı tabii. Geçen ay üç kere sırf merdiven boşluğu mürekkeple doldu diye departmandan çıkamadık. Peki Joey'in çözümü? Arada sırada mürekkebi boşaltacak bir pompa. Şimdi de o çirkin pompa düğmesi benim ofisimin ortasında ve gün boyu insanlar içeri girip çıkıyor.
Hmm.
Sağ ol Joey. Gerçekten hiç eksik olma. Daha fazla dikkat dağıtıyor. Bu aptal çizgi film şarkıları kendiliğinden yazılmıyor ya hani.
Okidokino. Geber lan. Burası ne? Merdivenler.
Görünüşe göre merdivenleri mürekkep basmış.
Hmm.
Buradan çıkmak için mürekkepten kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım.
A. Az önce elemanın bahsettiği mevzu, okey. Ee, şuradan şöyle gelsek. Bu ne? Bendy ile Alice Angel. O dans eder, şarkı söyler. Cennetten bir armağan. Burası kilitli. Burası ne? İçerisi kapkaranlık. Tıklasam. Şurada bir şey var bakın, belli oluyor da yani çok ucuna mikrofon mu lan o? Bu ne?
Her gün aynı garip şey yaşanıp duruyor. Ben yukarıdaki kabinimdeyken grup tam gaz müzik çalıyor. Sonra birdenbire Sammy Lawrence içeri dalıyor ve her şeyi durduruyor.
Herkese koridorda bekleyin diyor.
Hmm.
Sonra onu duyuyorum. Projeksiyon cihazımı çalıştırıyor. Sonra ışık hızında projeksiyon kabininden fırlayıp kayıt stüdyosuna koşuyor. Sanki peşinde şeytan varmış gibi. Birkaç saniye sonra projeksiyon cihazı kapanıyor. Ama Sammy ooo, uzun süre ortalardan kayboluyor. Bu adam çok tuhaf. Hem de bayağı tuhaf. Bütün bu olanları Bay Drew'la konuşmayı gerçekten düşünüyorum aslında.
Hmm.
Yalan yok bak. Ama yani bir yandan da kabul etmek lazım. Bay Drew'un da kendine göre tuhaflıkları var.
Anladım hocam ve sen çok çirkin bir bendisin. Lütfen geber. Şimdi bir saniye, az önce gördüğümüz yer neresi? Şurası mıydı? Merhabalar. Açılıyor mu? Açılmıyor. E zaten buraya gidemiyoruz. Ne, ne yapacağız oğlum? What the hell? Dur bir saniye. Görevimiz neydi bizim ya? Mürekkebi boşaltmak için bir şey mi yapacaktık? Merdivendeki müre mürekkepten kurtul. Gitmedi ama. Ve bu çok fazla mürekkep. Vücudumuzun yarısına kadar geliyor. Neyse. Ha, arkanın ışığını yaktık. Okey. Müzik departmanı. Merhaba. Anladım. Sen nesin lan? Fuck. Lanet olsun. Başka var mısınız? Sen de öl. Bir de galiba şuradan çıkacak. Öl. Öl lanet. Oo can. Oo yukarıdan kan geldi. Bendy. Bir diğer Bendy daha. Aa, şimdi tıklasak buna. Bu ne? Hmm. Garip bir kısa film gibi bir şey. Ve hala korkutucu. Burası, burası şu an açık mı? Açık. Peki ne var içeride? Hmm. Cehennemin aydınlık tarafı. Cehennemin aydınlık tarafı. Aa, tamam, hepsi aynı. Oo, bilardo oynayabiliyor muyuz? Son oynuyor olabilirim. Lezzetli. Pastırma çorbası. Ha tamam, bunu zaten bir önceki bölümde de gördük, okuduk, ettik. Bup bup bup. Burada galiba yapılacak bir şey yok ama. Çıkalım o zaman. Şu an yan tarafa girebiliyor muyuz o zaman ya? Oo, burası açılmış. Peki burası? Tamam, girebiliyoruz. Selamlar efendim. Ne var burada?
Davul. Bu. Tamam. Bu ne lan, bunun adını biliyor gibiydim. Neyse. Keman. Ve evet yine adını bilmiyorum ama büyük keman. Okey. Şurası ne hocam? Kaydediliyor. Giremiyorum içeriye. Bu ne?
Joey Drew için çalışmaya başlayalı sadece iki ay oldu ama şimdiden burayı çok sevdiğimi söyleyebilirim.
Oh, what the fuck? Ha, piyanoymuş bu.
İnsanlar Alice Angel sesimi gerçekten çok seviyor gibi görünüyor. Sammy bir gün onun da bendy kadar popüler olabileceğini söylüyor.
Hmm.
Son birkaç haftadır ise konuşan sandalyelerden dans eden tavuklara kadar her şeyi seslendirdim. Ama bu gerçekten bağ kurduğum ilk karakter. Sanki o benim bir parçam gibi. Alice ve ben bence çok iyi yerlere geleceğiz, eminim.
Anlıyorum. Anlıyorum. Devam edelim bari. Şuraya girelim. Ben de sene pislik. Dans eden. Orada bir bende var. Burası ne? Revir. İçine girmeyelim şimdi, ölürüz ölürüz. Duyuru. Hastalık Hastalık numarası yapan herkesin bir haftalık ücreti kesilecektir. Hasta değilsen ücret de yok. Mantıklı bir politika. Burada da cehennemin aydınlık tarafı. Burası ne? Bir piyano daha. Korkutucu. What the fuck, birisi mi vardı? Duvarların arasında birisi var ya ben piyanoya bastığımda. Burası ne? Boom. Şu ileride bir ses geliyor da bakacağım. Oo, çorba. Tamam. Ee, Kurt Boris. Bunlar ne? Joey bunu sakın ha görmesin. Bendy. Model kağıdı. Ee, tamam normal Bendy. Kızgın. E, yok şey. Tiksinmiş. Kızgın. Üzgün. Mutlu. Hepsi de aynı. I Q. I Q. Ee, tamam burada cehennemin aydınlık tarafı var. Sammy Lars. Müzik departmanı direktörü. Dolap. Bendy ile küçük tatlı şeytan. Mesai girişinizi kaydetmeyi unutmayın. Tamam, kaydederiz az sonra. Geber lan.
Tamam, pompa düğmesini gördüm ama kapıdan geçmemi engelleyen bir mürekkep sızıntısı var.
Ha. Şu. Evet.
Eğer mürekkebi durdurursam belki içeri girebilirim.
Evet. Şu ne?
Geçen gün koridordaki dolaptan faraşımı almaya gittim. Ama bil bakalım ne oldu?
Ne oldu?
Salak anahtarlarımı yine bulamadım. Sanki kanatlanıp uçmuşlar gibi, inanamıyorum.
Geri zekalı.
Aklıma gelen şey geçen temizlik yaparken çöp kutularından birine düşmüş olabileceği. Tek umudum kimsenin Sammy'ye söylememesi.
Hmm.
Çünkü eğer yine anahtarları kaybettiğimi öğrenirse bana müsaade.
Galiba dolapta burası. Evet, kilitli. Oyunu bir kaydedelim.
Kaydedelim.
Bence de. Şimdi çöp kutusu mu arayacağız ya? Aa, burada.
Piyano çalabiliriz lan. Ne kadar tatlı. E, piyano demişim lan şey. Keman. Şey nerede? Çöp kutusu nerede? Var mı burada bir yerde? Bakalım. Burada yok. Burada zaten yok. Burada var bir tane. Bunun içinde değil. Burada mı? Burada da değil. Burada var mı çöp kutusu? Şurada var bir tane. Bunun içinde değil. Aa, burada. Bulduk arkadaşlar. Let's go. Şimdi dolaba gidelim. Hadi. Dolap gel buraya. Açıl. Bir saniye. Önce şu pastırma çorbalarını bir alabilir miyim? Pastırma çorbası önemli hocam. Sen nesin?
Her sanatçının bir sığınağa ihtiyacı vardır. Joy Drew'un bir tane var, benim de öyle.
Hmm.
Girmek için tek yapman gereken en sevdiğim şarkıyı bilmek.
Hmm.
Davul resmen zafer nidaları atıyor.
Tamam.
Piyano zarif bir ses çıkarıyor.
Pekala.
Piyano harmonileriyle zarafetini koruyor.
Tamam.
Şarkımı söyle ve sığınağım sana açılsın.
What the hell?
Her sanatçının bir sığınağa ihtiyacı vardır.
Ha, tamam.
Joy Drew'un bir tane var.
Şimdi davul, davul, piyano,
Girmek için tek yapman gereken en sevdiğim.
piyano bir de kontra...
Burada yapmam gereken bir şey olduğunu hissediyorum ama bir şeyi kaçırıyorum sanki.
Şu olabilir mi acaba bu arada? Davul, davul. Daha sonra piyano, piyano. Daha sonra bu değil. Şimdi davul, pıt, piyano, piyano, bu. Aha. Oldu. Aa, burası aynen. Burada da keman var. Pıt. Şimdi bir de bu adamın galiba şarkısını... Bir saniye. Söyle şarkılarını, üfle ışıklarını. Gelmesini bekliyorsan kolla yak yakınlarını. Şurada bir bendy resmi var. F NAF lan bu. F NAF, F NAF birdeki gibi şey. Neyse. Akış.
Etti bir.
Başka vanada mı var? Şerefsizin evladı. Pat pat. Pat. Vuramadım.
Gel. Bak. Oh. Oh. Gel. Gel. Başka isteyen var mı lan? Diyeceğim de yok galiba, müzik bitti. Şimdi diğer vana nerede ama? Yukarıda olabilir mi acaba ya? Ya da burada bir yerde bakalım. Burada vana yok. Yukarıda da yoktu aslında ama yine bir emin olalım. Evet yok ve burada bende de kalmamış. Bende'nin hepsi gitmiş. Güzel. Boom. Nerede olabilir? Şu aşağıya bakalım. Aşağısı hala dolu. Bu tarafta zaten yoktu. O zaman buraya gideceğiz. Devir kısmına bakalım. Oo. Okey. Gel. Şerefsiz. Hmm, tamam. Burada bir şey yok. Aşağıya doğru yol gidiyor. E, F, P, H, C, A, P, M, F.
Ha, olamaz. Vana yok. Nereye gitti ki?
Oğlum ben de aşağı inmedim ki. Van'ın olup olmadığını nereden biliyorsun? Şurada bir şey var sanki ama oyun. Sanırsın. Burada hepimiz günahkarız. Oğlum adam maden işçisi lan.
O şey vanayı mı tutuyordu?
What the hell? Koyunlar kesime gelecek. Anlıyorum oyun. Bu ne? Dinleyelim.
Sükuneti seviyorum.
Jack Rain.
Ve günümüzün bu yoğun zamanlarında bulunması gerçekten zor.
Hmm.
Evet, burası iğrenç kokuyor olabilir ama benim gibi eski bir söz yazarı için burası mükemmel. Sammy'nin şarkılarında hep bir hareket var.
Ee,
Ama eğer arada bir çıkıp nefes alamazsam benden hiç şarkı sözü beklemesinler. O yüzden içimden şarkı söyleyerek kendimi meşgul eder ve burnumu kapalı tutarım.
okay dude. Ben şunu alabilir miyim bu arada? Şurada. Niye boss fight olacak gibi hissediyorum ben sanki. Haydi eşlik et. Dude. Buraya gelir. Gel lan buraya.
Aha bir saniye. Dur, ol olayı kaptım şimdi. Mesela onu birazcık daha şu önde tutmam gerekiyor gibi değil mi bakayım? Aynen. İstediğim yere gider misin ama artık bak. Aha tamam. Geri zekalı. Aptal herif seni. Bam.
Üzgünüm. Bunu yapmak zorundaydım. Ama şapkan yakıyormuş he.
<laughs> Doğu adamın şapkasına benziyor. David Dogman. Neyse hadi geri dönelim ya. Tabii rahatça geri dönebileceğimizi pek sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü hani gereken bir şey gördük sonuçta. Umarım da bize dokunmasın o adam. Ve burası niye bu kadar korkutucu? Burada hepimiz günahkarız. Ve evet, o eleman gitmiş. Şimdi Vana'yı nerede takacağız aga? Ee, lütfen bekleyiniz. Vana... Ha tamam.
Tamam, artık olmuştur.
Sammy'nin ofisine geri dönelim. Peki, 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 peki. Hı. Buradan. Let's go. Şu açtığımız şeyleri tabii arkadan geri kapatabilirsek çok daha güzel olacak oyun be. Bir saniye, bu ne? İntikamın vaktidir. Aynen. What the hell? Ha, mürekkep makinesinin şey galiba. Blueprints'i. Merdivenlere git. Gideyim de yerden ele, zombi çıkacak ya, o kadar böyle ki. Ne oluyor lan?
Yasla başını, geldi yatma zamanı.
Bro.
İşte şimdi oldu sımsıkı.
Sammy?
Koyunlarımızın kaçmasını istemeyiz, değil mi?
Hayır. Hayır, bırak beni.
Hayır, istemeyiz.
Bırak beni. Hayır.
Kabul etmeliyim ki beni ziyaret etmek için buralara kadar gelmiş olmam beni onurlandırdı.
Teşekkürler.
Neredeyse birazdan yapacağım şey için vicdan azabı çekmemi sağlayacak.
Yapma. Bu arada bu niye mürekkebe dönüşmüş?
Ama inananlar Mesihlerine hürmet etmeli. Onun beni fark etmesini sağlamalıyım.
Kimin?
Bekle, seni tanıyor gibiyim.
Evet, tanıyorsun büyük ihtimalle.
Bu yüz Şimdi olmaz. Zira Efendimiz bize sesleniyor minik kuzum. Kurban zamanı geldi çattı.
Hayır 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 hayır. Bırak beni.
Ve nihayet bu zindandan, bedenim olacak bu mürekkep dolu karanlık çukurdan kurtulacağım.
Ha. Bir saniye. Mürekkepten kurtulmak için mi yapıyorsun bunu?
Sessiz ol.
Peki.
Dinle. Yukarıdan sürünerek geliyor. Tıpış tıpış. Hadi başlayalım. Sonuçta ritüel tamamlanmalı.
Hmm. Ne?
En sonunda beni duyacak. Bizi serbest bırakacak.
Hadi hadi kurtulun.
Kuzu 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 seni bekler uyku. Yasla başını, geldi yatma zamanı. Bir bakarsın sabah uyanmışsın. Bir bakarsın sabah ölmüşsün.
Ben almayayım be.
Duy beni Bendy. Karanlıklar içinden çıka gel.
Bendy mi?
Gel ve kurbanımı kabul et.
Ha.
Duy beni, yalvarırım.
Yok yok yok.
Seni çağırıyorum mürekkep şeytanı. Göster kendini ve bu leziz kuzucuğu al. Hayır efendim, uzak durun. Ben sizin elçinizim. Ben sizin...
Semih Bokey'de. Semih. Semih ne lan? Semih Bokey'de. Koş koş. Boş ver. Ben bunlarla hiç savaşmayayım. Savaşırsam ben ölürüm gibi. O ne lan öyle? Bir dakika ama bunu öldürürüm. What the fuck? Baltam nereye gitti benim? Balta gitti. Ben de hayır ben de. Ben de ne o ben de. Ben senin yaratıcınım lan. Oo, oo tamam. Yaratıcın ol olmasam ne olurmuş. Bana itaat etmek zorunda değilsin dostum. Oh fuck. Dur. Ne? Secret bir sahne miydi lan o? Okey. Geri geldi. Geri... Ha galiba tamam. Kaçmam için bir fırsatmış. Arkaya dönmemem gerekiyormuş. Pardon. Benim salaklığım. Huh. Let's go. Run, run, run.
Dur şöyle yemek memek var mı? Bir bakalım yine. Yok gibi. Oh.
Merhaba. Merhaba. Orada biri mi var? Oradasın biliyorum. Çık ve kendini göster.
Baltamız yok. Lütfen çağırma herhangi biri var. Hah! Boris? What the fuck? Ölmemiş miydin sen? Oğlum bu ön, bir ilk bölümde ölü görmedik mi biz Boris? What?
What's going on man?
What the hell? Bölüm üç. Yükseliş ve düşüş. Hmm. Ne oluyor? Kurt Boris ile birlikte. What the hell? Biz neredeyiz lan böyle? Ee, bunu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Bunu da açamıyoruz. Burada da ben var. Neyse arkadaşlar. Böylelikle videonun sonuna gelmiş olalım. Eğer videoyu beğendiyseniz ben, beğenmişsiniz ben ve kanala hala abone, abone olmayı unutmayın. Bir de aşağı şu aşağıdan bir yorum yapın be. İyi gider gibi sanki. Neyse bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. See ya amigos.